Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Ömer YEŞİLYURT. Bugün sizlerle birlikte Mayıs ayı İngilizce örnek sorularını çözeceğiz. Dilerseniz birinci soruyla başlayalım. A travel magazine, yani bir seyahat dergisi, asks one hundred women and one hundred men what they travel for. Yani ne için, neden, hangi sebeple yolculuk, seyahat ettiklerini yüz kadın ve yüz erkeğe sormuşlar ve here are the results. İşte de sonuçları. Soru kökünü inceleyelim. Which of the following is correct? Yukarıda verilen bilgiye göre doğru olanı arıyoruz. Bakalım A şıkkına. Both women and men. Yani hem kadın hem erkekler mostly, çoğunlukla travel for work. Baktığımızda diyor ki iş için seyahat ederler çoğunlukla. Kadınlarınkine bakıyorum. İş yapmak için seyahat eden yüzde kırklık bir kesim var. Erkeklere bakıyorum. Yine iş yapmak için yüzde elli beşlik bir kesim seyahat ediyormuş. E baktığımızda gerçekten çoğu kişi iş için seyahat ediyor. O zaman doğru şıkkımız A. Diğer şıklara bakmaya gerek yok arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. According to the information above, yukarıdaki bilgiye, yukarıdaki bilgilere göre which two people, hangi iki kişi can go on a vacation together, birlikte bir tatile gidebilirler. Bakalım Billy ve arkadaşlarının tatil seçenekleri, tatil tercihleriymiş. E, cümlelere bakalım. Having a historical vacation diyor. Seeing an ancient place. Yani tarihi bir tatil ve antik yerleri görmek. A cruise holiday, bir e, deniz tatili. Going to the mountains and staying in a tent. Dağlara gitmek, çadırda kalmak. Doğayı, doğada olmayı tercih ediyor ve kamp yapmayı tercih ediyor. Şıklara dikkatlice baktığımızda çadırda kalmak, dağlarda olmakla, doğada olmak ve kamp yapmak benzer seçenekler. Bu sebeple George and Harry seçeneği doğru ifademiz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Soru kökünü inceleyelim. Which of the following questions cannot be answered using the information in the table? Bu tabloyu kullanarak bu sorulardan hangilerine cevap bulamayız? Bunu araştırıyoruz. Martin ve arkadaşlarının sorumluluk sahibi olduğu ev işlerini tabloda görüyormuşuz. Bakalım. Who is responsible for watering the flowers on weekdays? Hafta içi günlerde çiçekleri sulamaktan kim sorumlu? Şöyle dikkatlice bakıyorum. Hafta içi günler. Sadece bu kısımda arıyorum. Baktığımda Jason'ın Çiçekleri sulamaktan görevli olduğunu görebiliyorum. A şıkkımızı bulabiliyoruz. What does Martin do in the garden at weekends? Hafta sonu Martin bahçede ne yapıyor? Bulabiliyor muyuz bakalım. Hafta sonu Martin'in Martin'in bahçede yaptığı eylem arkadaşlar sweep the leaves. E, dökülen yaprakları süpürüyormuş. E, bunun da cevabı var. C'ye bakıyorum. Which household chore does Lucy like doing most? Lucy'nin yapmaktan en çok, en fazla keyif aldığı, hoşlandığı ev işi hangisidir diye sormuş. Burada keyif alıp almadıklarını maalesef bilemiyoruz arkadaşlar. Bu sebeple doğru cevabımız cevaplanamayan ifademiz C. Bir de D'ye bakalım. Who has to do the same chore both on weekdays and at weekends? Hafta sonu ve hafta içi aynı ev işini, aynı e, görevi yapmak zorunda olan kişi kim diye dikkatlice tabloyu incelediğimizde bakın aynı görevi yapmak zorunda olan bir Alan görüyorum. Gördüğünüz gibi burada do the laundry, yani çamaşır işlerini halletmek zorunda olan Lucy'yi görüyorum. O zaman Alan ve Lucy cevabını alabildiğime göre bu da doğru. Yanlış olan, cevaplanamayan şık Ceyhan olacak. Dördüncü sorumuzda devam edecek olursak öncelikle arkadaşlar şu kısmı okuyalım. Every morning, her sabah Miss Thompson gives each family member some duties. Miss Thompson her aile üyesine bazı görevler verirmiş ve she writes notes, notlar yazar ve onları sticks them on the fridge, buzdolabının üstüne yapıştırırmış. Şimdi dilerseniz şöyle hem notlara hem cevaplara bakalım. Which of the following is not correct according to the information above? Yukarıdaki bilgilere göre doğru olmayanı arıyorum. Bakalım. Mister Thompson must do some outdoor chores. Mister Thompson'ın yapmak zorunda olduğu bazı ev dışı aktiviteler varmış. Bakalım, kasaba gidecekmiş ve de manava uğramak zorundaymış. O zaman gerçekten evin dışında yapacağı aktiviteler var mı? Evet. Max has to clean the floors and the shelves demiş. Max'e bakıyorum hemen. Max burada. Evet, Max'in e, zemini yani odayı temizlemekten ve rafların tozunu almaktan sorumlu olduğunu görüyorum. Baktığımda gerçekten de zemini temizlemesi gerekiyor mu? Evet. E, rafları temizlemesi gerekiyor mu? Evet. B de doğru. C'ye bakalım arkadaşlar. Alice is in charge of. Den sorumlu. Neyden sorumlu? Elbiseleri, kıyafetleri yıkamaktan sorumludur diyor Alice. Alice'e baktığımızda laundry'de, yani evet gerçekten çamaşırlardan sorumluymuş. O zaman bunun da E, cevabını görebiliyorum. Sam is responsible for taking care of the pet. Evcil hayvanlarıyla ilgilenmek zorundaymış Sam. Baktığımızda aslında take out the garbage diyor. Yani çöpleri dışarı atmaktan sorumlu. Bu sebeple Denizli doğru olmayan ifademiz oluyor. Beşinci ve son sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Soru kökünü hemen inceleyelim. Which of the following questions cannot be answered using the information in the text? Bu paragraftaki bilgileri kullanarak hangi soru cevaplanamaz? Dilerseniz sorulardan gidelim. When he, when was he born? Ne zaman doğdu? Gördüğünüz gibi cevabı alabiliyorum. When did he die? Ne zaman vefat etti? iki bin on sekizde vefat etti. Cevabını alabildim. What did he do after he finished his university education? Üniversite eğitimini bitirdikten sonra ne yaptı? Bakıyoruz, İstanbul Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra farklı dilleri çalışmış. He knew twenty-seven ones. yirmi yedi tane dil biliyormuş ve bin dokuz yüz altmış birde Almanya'ya taşınmış. bin dokuz yüz altmış beşte şu üniversitede profesör olmuş. Üniversite eğitiminden sonra ne yaptığına dair bilgiyi de edindim mi? Evet. C'ye bakalım. Where did he become a professor? Ne zaman, pardon, nerede bir profesör olmuştur? Dikkatlice bakıldığında bin dokuz yüz altmış beşte Frankfurt Üniversitesi'nde profesör olmuştur. E bunun da cevabı var. Denizli inceleyelim. How many books did he write? Kaç tane kitap yazmıştır diyor. Maalesef bunun cevabı yok. Yine de şıkları inceleyelim. Fuat Sezgin wrote scientific books. Bilimsel kitaplar yazmış. Received many prizes for his studies. Çalışmaları için de birçok ödül almış. Lakin bana kaç tane kitap yazdığından söz etti mi? Hayır. Mayıs ayı sorularının sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.